Go, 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 go.
Evet arkadaşlar. Araba almaya gidiyoruz. Keçiören. Güzel bir tane B M W beş yüz yirmi sekiz var. İnşallah istediğimiz gibi olur da alırız. Hayırlısıyla. Bakalım bir gidelim. Radyoda neşet altında Mercedes ötelim. Her yerden köpek sesleri geliyordu. Ürküyordum. Birazcık da korkuyordum ama sıkıntı yoktu. Her şey yolunda. Radyoda neşet altında Mercedes bedenim bedende yürüyen bir ceset. Ben ben de değilim bugün ya senden geçtim düştüm. Yoruldum düştüm artık. Kimin umrunda? İki kişi T N T yokuş yukarı keyif. Ablamı da motora alıştırdım. Sonunda güzelce gidiyoruz. Yollar tırtıklı olduğu için bu motor nasıl gitti belli değil. Gaza basmıyorum bu arada yani. Bassam motor uçacak da şu an için. Gaza basmıyorum ama gerek yok. Arada kasklarımız tokuşuyor ablamla. Oba! Öyle olmaz. He? Dayı Dayım uyuyorlar gözünü sevdiğim. Radyoda neşet altında Mercedes. Ah ah ah. Buradan sol herhalde ya. Sol sağ dümdüz herhalde. Aynen, benzin almam lazım.
Ha? İnin. Hoş bulduk. yirmi beş liralık abi benzin. Aa, parayı nereye koyduk?
Parayı almadın mı oradan?
Vallahi bilmiyorum. Aldım herhalde. Aldım. Aynen abi. Abi bu Aşık Veysel nikah salonu varmış. İleride herhalde de dümdüz. Tamam. Tamam, tamam. Karşıya da gidiş var, sağda sola da.
Tam sağa yap. Bas git. Sanatoryum hastanesinin göbek gelecek.
Tamam.
Direkt karşıya geç. O yoldan direkt git.
Karşıma çıkar. Tamam. Bir doldu herhalde. yirmi. Anladım, anladım. Teşekkür ettim dayı. Kolay gelsin abi. Yalvarırım yaratana, açma bir daha yara bana, terliklerim. Aynen. Buradan tam sağ dedi. Tam sağ. İkinci ışıktan. Ee, o göbekten karşıya geç dedi direkt. Navigasyon var, aşağı inince bakalım mı? Hayır, yolun ortasında kaldın dayı. Kurallara uyalım. Yaya olmasa da duruyoruz. Hadi söndü. Geçebilirsin diyor. Buradan dümdüz git diyor. Saat sekiz oldu. He, buradan da karşıya dedi. Ya kaç dakika var? Daha var. Sen şu cebimden telefona bir baksana. üç altı dokuz sekiz. Tamam, elinde tut. Tut sıkıca. Şifreyi açsaydın ya bir. Bekle. Dümdüz diyor işte. Tam dümdüz gidince karşımızdaymış. Tamam. Cebime koy geri. Bu nasıl bir yol ya? Yürüsene dayı. Yeşil yanıyor. Dayı bakıyor etrafına. Boş boş. Burayı ne yapmışlar ya? Nasıl gidiyor sallana sallana? Ha şu da baktığımız araba, biliyor musun? Peugeot. Buradan Direkt herhalde ya. Aynen hatırladım, tamam. Şuradan sağdandı değil mi? Bu yol, bu yol doğru. Acaba çok mu yukarı gittik? Aşağıda bir tane cami görünüyor bak. O aşağıdaki cami mi acaba? Şurayı, şu köşeye bir bakayım. Şurası olabilir köşe. Geri aşağı ineceğiz yoksa. Bence çok çıktık herhalde ya. Bence bir aşağı inmemiz lazım. Aha ora lan. Vallahi ora. Evet senin dediğin gibi. Aynen işte Bengi'nin altıymış zaten. Biz de aşağı gidiyorduk ha. Tamam sağ sağ biliyorum. Ha şurası. Makine içeride. Aha. He. O zaman burada dayım. Makine bu arkadaşlar, birazdan çekeceğiz. Evet arkadaşlar, araç araç hışır. Araba milleti üç kağıta getirmek için, kalyana getirmek için yapılmış bir oyun. Sabah sabah var ya, yemin ediyorum bizi kalyana getirdi ya. Ya aslında var ya, Keçiören'de araba varsa baksak diyorum ben de. Ama geri internetten bakmamız lazım. Detaylı bir araştırma yapmamız lazım.
Abi sıkıntı yok. Her arabanın bir alıcısı vardır diyorum.
Ya yok, satarlar kızım, onda sıkıntı yok da. Hani o kadar paraya zaten o arabayı satamaz, imkanı yok. Bu arabayı en kötü satacak kırk. Oğlum kapıyı açtın, bir şey düştü zaten. Ön tampon direkt elimize geliyor. Selamünaleyküm iki bin beş yüz. Ya şu motor hepsinden iyi aslında da aile gitmiyor işte bunda.
Aslında bir tane de kız alacağız. Babam annemi bindirecek. Kendimi.
Halil'i de arkaya bağlayak. Vaginetle, vaginetle alak babama. Evet, araç hakkında ne söylemek istersin?
Ben zaten görür görmez de beğenmedim.
Evet, araç içimize sinmedi arkadaşlar. Ee, fotoğraflara aldanmayın. on bir Pro Max ile uzaktan çekmişler. Arkadaşlar dediğim gibi bakmadan işte böyle şeye düşüyoruz. Radyoda neşet altında Mercedes etenim bedenle yürü. Öyle olmaz, öyle olmaz ha, öyle olmaz. Korkut. Öldür telefonu, bırak, öldür telefonu. Aha telefonla oynuyor ha. Koca kamyon sürüyor bir de.
Ah dayım ah. Dangur dungur lan bizi korku diyorum. Ana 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 ana. Vallahi abla çarpacaktım az daha. Abla tıngır mıngır vuracaktım, uçuracaktım aşağı doğru. He? Vallahi az daha topuklusuyla vuracaktım. Şuradan biz sağdan gidiyoruz herhalde. Keçiören'in bura neresi oluyor? Ya şey olarak mesela araba baksak ne diye bakacağız buraya? Kuşcağız'da araba vardı bir tane. Şurada durup internetten Keçiören'deki arabalara mı baksak acaba? Yoksa yine çıkarız biz. He? Yine çıkarız diyor. Araba bulursak çıkarız, eve gidelim de. Kamyon kornası mı be mübarek? Nasıl bir kornam var be? İstop etti. He? İn in inme ya da dur. İstop etti. Bilmem. Bilmiyorum ki ya, ilk defa yaptı. Aa koçum benim nasıl kükrüyor da aynı istop ediyordu. Daha niye istop etti bu? Benim motorum normalde yapmaz. Stop etmezsin oğlum sen. Kurallara uyalım mı? Uyalım. Opel Astra. Tek kapı. He, problem. Where is problem? Don't problem is coming. Geç. Dayı da bekledi bekledi. Işık sönünce karşıya geçiyor. Duracağımı mı sandın dayı? Bak bak nasıl yırtılıyor, bak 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 bak. Ha. Bekle de adam bir dönsün, bekle bekle. İki dakika bekle de adam bir gitsin. Ne oldu sanki yani, insanlık öldü mü? Serbest mi? Burada serbest. Sinyalimizi veriyoruz. Tatanın arkasından. Tata diyerek iniyoruz aşağı doğru. Tata. Gitme Tata. Gitme Tata. Ne olur Tata. Benimle kal. Aa, ıslak. Islak. Tekerin ıslanması sıkıntı. Sağa doğru bir e, hafif bir manevrayla. Radyoda neşet altında Mercedes ve tenim bedende. Gel. Gel lan. Gelin küçük küçükler, küçük küçükler, gelin lan, gelin lan, gelin lan, gel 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 gel. Bunlar akıllı, gel gel gel. Bunların kendine mecali kalmamış ki.
Bunların kendine mecali kalmamış, mecali. Turkish Airlines, Turkish Airlines, uçuyoruz biz de hep birlikte uçuyoruz. Airlines Turkish. Uj. Uj, uj. Şöyle çek. Uj. Ananı avradını. Koloninin içine girdim. Koloninin. Ulan karıncalar. Ulan karıncalar. Talan ettiniz lan beni. Arkadaşlar makina böyle. Makinamız benellli. Yağmur atıştırmaya başladı. Ama burada var ya, köpek olursa sıçtık. Kaçamayız burada. Yol bozuk. He? Köpek ayağına yapışırsa ısırır. Ne demek ısırır mı? Şu tarafa doğru gidelim mi? Buranın da var ya villa yapmışlar, yol yapmamışlar. O kadar da değil, bu motor beni yarı yolda bırakmaz. Burada var ya bir de köpek varsa var ya. Köpek var orada. İn in in. İn. Dönek. Hadi görüşürüz.